Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hisse değerleme modelleri eğitim serimizin yeni bir videosunda birlikteyiz. Artık bu eğitim serisini hızlıca bitireceğim ki arkadan gelen birçok eğitim serimiz de olacak. Bunların da hepsini planladım, listeledim. Bunları hızlı hızlı bitirebilirim. Özellikle endeksin çok yoğun hareket ettiği bu dönemlerde eğitim serilerine pek vakit ayıramıyordum. Ama şu bir gerçektir ki eğitim almadığımız sürece borsada sadece tahminle, şans üzerine işlem yapmış oluruz. Ne kadar fazla eğitimimiz varsa o kadar doğru yatırım yapar, o kadar istikrarlı kazanırız. Borsada ve diğer yatırım enstrümanlarındaki kazancın anahtarı ve veya en önemlisi şudur. İstikrarlı kazanmıyorsak kumar oynuyoruzdur. İstikrarlı kazanmak için de eğitim tek çıkış noktasıdır. Bu yüzden ben elimden geldiğince tüm söz verdiğim serileri hızlı hızlı bitirmeye çalışacağım. Bu endeksin hızlı hareketleri bize zaman tanımamıştı. Farklı projelerimizde olduğu için. Ama şu an artık ilk zaman bulduğum noktada buna giriştim ve artık seri halinde de devam ediyor olacağız. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir değerleme metodu üzerinde çalışıyor olacağız. Bunun adı piyasa çarpanlarına göre değerleme modeli. Şimdi bunun farklı isimleri oluyor. Zaten çoğu İngilizceden çeviri olduğu için birçok farklı isim alabiliyor ama genel olarak piyasa çarpanlarını, yani FK, firma değeri FAVÖK, piyasa değeri defter değeri, firma değeri satışlar, piyasa değeri satışlar düzeltiyorum oranlarını kullanarak burada hisselerin eder değerlerini değerleyebiliyor olacağız. Ben sizlere serinin içerisinde yine bir eğitim için kaynak da vereceğim. Özellikle de çok yoğun İngilizce kaynaklar mevcut hisse değerleme üzerine ve bunlar 700, 800, 900 sayfa üzerinde kitaplar var. Damodaran'ın kitapları vesaire, hepsini sizlere sunacağım bir kaynak halinde. Yine oradan okuyabilirsiniz. Ama şunu çok net olarak söyleyeceğim konuya bağladığım zaman. Bu hisse değerleme modelleri seneler seneler önce çıkan modeller olduğu için şu anki piyasa koşullarına çok da fazla uyum sağlayamıyorlar. Şu anki piyasa koşulları buna çok fazla elverişli olmuyor. Bu yüzden bizler mutlaka bunları yenilemek zorundayız. Olabildiğince üzerine fikir eklemek zorundayız. Bu yüzden ben sizlere işin mantığını anlatmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz profesyonel trade eğitim serisi var. Katıl kademe 3, katıl kademe 4 için. Dilerseniz oraya gelip ona da iştirak edebilirsiniz. Onu da öğrenebilirsiniz. Temel analiz, teknik analiz birçok eğitim serim var benim. Buralarda işin mantığını öğrenirseniz üzerine siz ekleme yapabilirsiniz. Yani hoca X, Y, Z'yi anlatmıştı. Ben de buna W'yu ekleyebilirim. Çünkü mantığını biliyorum. Nasıl eklersem mantıklı bir değerleme ortaya çıkartacağımı biliyorum diyebilirsiniz. Bu yüzden videoları burada kısa tutmayacağım eğitim serileri içerisinde. Olabildiğince detaylı anlatacağım ki mantığını kavrayın. Ben olsam da olmasam da eğitim serisi bitse de bitmese de siz mantığını bildiğiniz için üzerine eklemeler yapabilin. Ezbere dayalı olmasını istiyorum. Bugünkü değerleme modelimize geçtiğimizde piyasa çarpanlarına göre bir değerleme modeli olacak. En iyi bilip en çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesidir. Sizler de aşina alacaksınız. Daha çok şu sayfada gördüğünüz işte bu FK, PDD, firma değeri, FAVÖK gibi oranları kullanıyor olacağız. Bu yüzden daha önce benim kanalımdaki analizlerde de çokça gördüğünüzü düşünüyorum.
Şimdi burada altının birkaç tane nokta eklemem gerekiyor. Birincisi, şirketin FK'sı düşük. Ben hiçbir değerleme analiz yapmama gerek yok. Düşük FK'lısı hemen bunu almalıyım sorusu kafalarda canlanıyor. Bir şunu düşünmemiz lazım. Neden düşük bu şirketin FK'sı? Karı mı yok? Riskli mi? Yönetimi mi kötü? Faaliyet raporları ve geleceğe dönüklüğü mü zayıf? Bunu çok iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Bizim bu noktada asıl istediğimiz şey düşük FK'lı şirketleri alıp bu şirketlerin FK'sının elimizde büyümesini istiyoruz. Yani düşük FK demek ucuz şirket demektir. Ucuz şirketi alacağım, yüksek FK'ya çıkacak. Yüksek FK pahalı demektir. Yani ben ucuza alacağım, elimde pahalı olacak ve satacağım. Temelde ben bunun üzerine sistemlerimi kurmak zorundayım. Şimdi ek olarak şunları da eklemem gerekiyor ki buradaki değerleme modelinin esasını birazdan mantıkla zaten içerisine gireceğiz. Fakat bunun haricinde şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu şirketlerde birazdan yöntemi de anlattığımda göreceksiniz. Değerleme yapabilmek için sektöründe aşağı yukarı aynı işi yapan benzer akran şirketlerin olması gerekiyor. Eğer ki benzer akran şirketler iyi tespit edilmezse bu sistem, bu değerleme modeli çokça zorlanıyor. Ne yapılıyor? Aynı sektörde benzer işi yapan bir şirket yoksa farklı gelişmekte olan ülkelerden aynı sektörün benzer şirketleri seçilmeye vesaire çalışıyor. Yani sistem biraz kopuyor. O yüzden her hisse için geçerli değil. Mesela bugün Ereğli üzerinden bir örnek yapacaksam İsdemir'i, İzdemir'i, Kardemir'i, Çusan'ı, işte Cemas'ı vesaire alabilirim. Tamamen Ereğli ile birebir iş yapmıyorlar. Birebir aynı büyüklükte değiller. Tam birebir aynı sektörde olsalar da, yani demir çelikte olsalar da iştirak meseleleri tamamen aynı değil. Fakat benzer diyebiliyorum. Ama ben bugün gidip de mesela bir Doğaç'a gittiğim zaman Doğuş Otomotiv tarafına sektöründe benzer bir şirket bulamıyorum. Bir birleşim mühendisliğe gittiğim zaman bakın inşaat sektörü içerisinde yer aldığını görüyorum birleşim mühendisliğin. Ama aynı sektör grubuna halis şirketlere baktığımda DAP gayrimenkulü, Edip gayrimenkulü, Kuyas yatırımı, Türker Proje Gayrimenkulü vesaire vesaire görüyorum. Yani tam birebir hitap etmiyor. Bu tip noktalarda kullanılması zor. Mesela bir Tüpraş'la Petkim arasında yapabilirim. Aşağı yukarı benzerler. Bir BİM'le Şok arasında yapabilirim. Ama bir birleşim mühendislikle DAP gayrimenkul arasında yapmamın çok da fazla bir manası olmayacaktır. Bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi hemen gelin modeli birlikte inceleyelim. Öncelikle ben modelin adımlarını sizlere tek tek yazmak istiyorum. Modelin birinci adımı karşılaştırılacak firmaları seçeceğiz. İkinci adım kullanılacak oranları seçeceğiz. Üçüncü adım sektördeki benzer firmalarla ortak ortalamayı bulacağız. Dördüncüsü de değerlememizi yapacağız. Gelin örnek üzerinden gidelim ve bunu çok iyi bir şekilde anlıyor olalım. Şimdi ilk noktamız. Benim yapacağım değerleme yıllıklandırılmış net kar istiyor benden. O yüzden ben öncelikle şuraya kalemimi de alayım yazayım. Bir yıllıklandırılmış net kâra ihtiyacım var benim. Şimdi normalde bu değerlemeyi yaparken şu esas alınıyor. 2022'nin 9 aylığı bildiğiniz gibi şu anda 9 aylığı var. Yani bir seneliği gelmedi. Yıllıklandırılmışı gelmedi. Veya siz bu modeli kullandığınızda 6 aylık bilanço döneminde de olabiliriz. O yüzden burada yapılan şey 2021'in yıllıklandırılmış net kârı alınıyor. Fakat ben bunun çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. İşte burada mantığını bildiğim için üzerine bir yenilik eklemiş oluyorum. 2021'in yıllıklandırılmış net kârı ile 2022'nin arasında 3 kat, 4 kat, 5 kat fark olan şirket var. Ona göre bir değerleme yapmaktansa ben hemen hesap makinemi çıkartıyorum ve şöyle bir işlem yapıyorum. Şimdi 14.8 milyarlık bir kar görüyorum. Bunu 14.800 olarak yazabilirim. Küsuratı atmışım gibi düşünün.
Bir sonraki bilanço döneminde ortalama, tabii ki piyasayı bildiğim için de ortalama 4 milyar civarında bir kar getireceğini düşünüyorum. Yani yıllıklandırılmış net karı 18.8 milyar olarak kullanabilirim diyorum. Gelin 2021'in 12 aylığına bakalım, orada ne göreceğiz? Çünkü aradaki ciddi fark olduğunda değerlemeyi çok ciddi şaşırtabildiğini göreceksiniz. Bakın 2021'in 12 aylığında net karı bulmam gerekiyor şuradan. Dönem karı zararına baktığım zaman 2021 12 aylıkta 16 milyar TL'lik bir kar olduğunu görebiliyorum. Bizim hesaplarımıza göre neydi? 18.8-19 milyar civarında bir arada 3 milyar civarında bir karlılık farkı olduğunu görüyorum. Peki bunu gidip Tüpraş örneğinde bakarsak ne göreceğiz? İnanılmaz oranlar göreceksiniz. Bunu da tekrar sizlere ifade edeyim istiyorum. Şimdi 23,5 milyarlık bir kar görüyoruz. Bir sonraki çeyrekte de 10 milyar TL ve üzeri kar getirirse 35 milyar TL civarında bir yıllıklandırılmış 2022 net karı olacaktır. Burada hemfikiriz. Hadi gelin birlikte gelir tablosu içerisindekine bakalım. Geçen seneye baktığım zaman 2021'in 12 aylığında 3,5 milyar TL kar ediyor. 3,5 milyar TL neresi? 35 milyar TL neresi? 10 kat fark var. O zaman ben 9 aylığa geldiğim için gidip de bunu geçen senenin verilerinden kullanırsam çok büyük şaşırma yapmış olurum. O yüzden benim buradaki görüşüm daha çok bunu gelirim bir sonraki bilançoda açıklayabileceği ortalama karı tahmin eder. Üzerine yıllıklandırılmış 2022 net karını bulurum. Ve böylece gelecek hisse değerleme modelini de oluşturmuş olurum. Elimin altında kalmış olur. Yani gelecekteki şirketin değerlemesini de şimdiden oluşturmuş oluyorum. Hemen mantığa dönelim. Şimdi 18.8 milyar TL'lik bir karımızın yıllıklandırılmış olacağını görüyoruz. Bu yıllıklandırılmış net kar bizim ne işimize yarıyor? Biz bu yıllıklandırılmış net dönem karını gidiyoruz ödenmiş sermayeye bölüyoruz. Ödenmiş sermayeye böldüğümüz zaman 3500 olarak yazıyorum onda. Hisse başına karı bulmuş oluyorum ben aslında. Hisse başına karım benim ne gözüküyor? 5.59. Benim hesaplarıma göre 5.37 olarak görünecek. Tüpraş üzerinde baktığımızda şu an hisse başına kar 80 gözüküyor. Fakat ben değerlememi yaptığım zaman 120-130 liralarda gözüküyor. Yani ben gelecek için bir değerleme modeli de oluşturmuş oluyorum aslında. Türetiyorum burada. Şimdi modelimize geri dönüyoruz. Bize ne lazımdı? Önce yıllıklandırılmış net kar lazımdı. Sonra hisse başına net karı bulacaktım. İlk etapım benim hisse başına net karı bulmak. Buldum. 5.37. Ben bunu 5.40 olarak alacağım ki küsuratlara takılmayalım. Sonra yapmam gereken ikinci nokta sektörün FK ortalamasını buluyorum. Bakın şunu da şuraya yazayım, hatta daha da net birlikte de görebilelim. Benim öncelikle istediğim şey bu noktada hisse başına karı bulmak, şirket özelinde hisse başına karı bulmak. Sonra sektör için FK ortalamasını bulmak. Peki neden FK ortalaması? Çünkü ben ilk etapta FK üzerinden bir değerleme yapacağım. Sonra bunu ikinci etapta firma değeri bölü FAVÖK üzerinden bir değerleme yapacağım. Sonra üçüncü etapta örneğin ne üzerinden yapalım? Piyasa değeri satışlar üzerinden yapacağım. Sonra PDD üzerinden yapabilirim. Bunu çeşitlendirebiliriz. Tüm bu tarz marjlar, çarpanlar üzerinden gerçekleşebilir bu oran. Tek bir oran üzerinde kalmak zorunda değiliz. Bugün FK oranı üzerinden size göstereceğim. Bir de firma değeri FAVÖK'ten göstereyim dilerseniz. Gerisini siz türetebilirsiniz. Şimdi hisse başına kazancımı buldum mu? Buldum. Neydi? 5.40'tı. Bir sonraki bulmam gereken neydi? Sektörün FK ortalaması. Bunun için de nereye gidiyorum sektörün FK ortalamasını bulmak için? Hemen Ziraat Yatırım tarafında şöyle kolayca bana sektörün FK'sını verecek bir site içerisindeyim.
Nedir bu? Bakalım, ortalama sektörün FK'sı 9.45 olarak gözüküyor. Fakat burada dikkat etmem gereken bir husus var tabii ki. Nedir bu? Sektörde çok absürt rakamları çıkartmam gerekiyor ki ortalama FK'yı daha iyi bulayım. Mesela 40 olan FK'yı, işte 23'ü belki 33'ü belki buralarda, 25'i belki buralarda çıkartabilirim. Daha kalanlar bana 9.45 yerine neyi verecektir? Örneğin 9.45 yerine 9'u vermiş olsun. Siz bunu bir Excel tablosu haline getirip buradaki absürt oranları çıkarttıktan sonra kalanı Excel'e hesaplatabilirsiniz aritmetik ortalama olarak. Bu da bana ortalama 8.5 FK'ları verdiğini düşünelim. Tamam. 8.5 da benim FK'm olarak belirlendi. Hemen gidiyorum. Burayı geri açtım. FK'm kaç olarak belirlendi? Hisse başına karım neydi? 5.4'tü. Sektör FK'm ne? 8 diye belirlemiştim. O zaman benim yapacağım tek şey artık hisse başına kazanç, hisse başına kazanç çarpı sektörün FK'sıyla çarpıyorum ve benim hisse değerlemem ortaya çıkmış oluyor. Hemen bunu yapalım. Açtım, 5.37 idi. Ben bunu 5.40 almıştım. Ne yapıyorum? Şuraya alayım şöyle hesap makinesini. 5.40 5.40 çarpı 8 FK ortalamam hisse değerimi 43 lira 20 kuruş olarak çıkartıyor. Tabii ki burada sizin sektörün FK ortalamasını benim gibi alelade almamanız gerekiyor. Ben 8 diye göz kararı belirledim eğitim içinde olduğumuz için. Siz bunu tablo halinde veya kağıt kalemle hesaplayarak bulmalısınız. Hissenin ederi değerlemesi 43 lira olarak çıkmış bulunuyor diyebilirim. Bunu bir de firma değeri FAVÖK olarak yapalım. Tabii ki şunu da tekrar ifade ediyorum. Sadece Ereğli üzerinde falan uygulanacak bir örnek değildir. Bu bir eğitim videosu. Ben bir örneklem seçiyorum sadece. Siz diğer akranı bulunan tüm sektörlerdeki şirketler için bunu kullanabilirsiniz. Firma değeri FAVÖK için nasıl kullanılacak? O da hemen sizlere göstereyim. Şimdi hisse başına kazancı biliyoruz. Net dönem karı bölü ödenmiş sermayeydi. Peki hisse başına FAVÖK nedir? Çok basit. FAVÖK bölü ödenmiş sermayedir. Ben FAVÖK bölü ödenmiş sermayeyi hemen yapayım sizler için şu yan tarafta. Nedir? 26 milyar TL olarak görüyorum. 25.926 milyar TL olarak aldım. 3500'e böldüğüm zaman hisse başına FK'sının 7.4 olduğunu gördüm. Hemen düzeltiyorum. Hisse başına firma değeri FAVÖK oranının 7.42 olduğunu gördüm. Peki sektörün firma değeri FAVÖK oranı nedir? Ortalama firma değeri FAVÖK oranı. Şöyle baktığım zaman 5.43 olarak görüyorum. O zaman benim yapacağım şey 7.42 çarpı 5.43 demiştik burada. Fakat yine absürt FK'lar işte 35 FK'ları 28 FK'ları çıkartsam bunun mesela 4.5'a düştüğünü hesapladım. 4.5'te bunu çarptığım zaman hissenin bu sefer değerlemesi 33 lira olarak çıkmış oluyor. Şimdi çok yaygın kullanan bir metod olmasına rağmen firma değeri FAVÖK'te yani FK'da hesaplarken ayrı, PDD'de hesaplarken ayrı, piyasa değeri satışlarda ayrı oranlar çıkarttığından genelde birkaç tane oran seçilip bunların ortalaması alınarak devam ediliyor. Ben burada FK, firma değeri FAVÖK ve piyasa değeri satışlar oranının üçünü kullanmanın çok daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Aynı şeyi yapacağız piyasa değeri satışlarda da. Ne yapacağız? Satışları bu sefer gidip ödenmiş sermayesine böleceğiz ve hisse başına satış miktarını bulacağız. Bunu piyasa değeri satışlar oranıyla çarpacağız ve yeni bir değerleme çıkartmış olacağız. Mantıken baktığımızda gayet güzel kullanılan bir metottur. Fakat burada üzerine yenilikler ekleyebilmek için Muhakkak suretle gelecek karları tahmin etmek bir önceki kardan faydalanmaktan bana göre daha iyi bir opsiyondur. Bunu eklemenizi rica ederim ya da değerlendirmeye almanız sizin için mantıklı olacak. Bu eğitim serimizin içerisinde piyasa çarpanlarına göre hisse değerleme modellerini gerçekleştirdik. Bunun sonuna geldik. Size bir diğer model olarak yine bunun içerisinde bu videonun ikinci videosu olarak bunu anlatacağım. Gayet biz aslında şu tablo içerisinden de bu tarz değerleme modellerine çok gerek kalmadan iyi şirketi, kötü şirketi seçebiliyoruz. Bunun ne olduğunu, ne anlama geldiğini, iyi şirket, kötü şirket kıyaslaştırması sektör olarak nasıl yapılır? Bir sonraki videoda bunu anlatacağım. Aslında bu konseptimizin, yani eğitim serimizin adı hisse değerleme modelleri, yani bir hissenin gerçek değerini hesaplamak, ama ben burada iyi kötüden ayırabilme bir metodu olduğu için, yine aşağı yukarı hisseleri birbirisi arasında kıyaslama metodu olduğu için bu hisse değerleme eğitim serisi içerisinde buna da bir kısaca değiniyor olacağım. Bugün doğrudan şirketin gerçek fiyatını hesaplamak noktasında bir rakam çıkartmış olduk. Nedir? 33 lira bir değerleme aldık. 33 lira bir değerleme aldık. 44 lirada bir değerleme aldık. İki tane değerlememiz çıkmış oldu. Diğer oranlarla da kıyaslayarak bunun ortalamalarını gayet güzel şekilde oluşturmuş olabiliriz. Eğitim serilerine özellikle sizlerden ricam yoğun destek vermenizdir. Çünkü az kişi tarafından izlenen bir video ama çok kişiye ulaşmasını istiyorum. Çünkü bunlar çok önemli konulardır. Videoya beğeni atarak, yorum atarak, abone olarak, katıl tarafında bizlere destek olarak destek olabilirsiniz. Dipnot olarak şunu da vermem gerekiyor ki hiçbir değerleme modeli tek başına kullanıldığında tam %100 sonuç vermez. Muhakkak suretle çeşitlendirme yapmalı ve özellikle geleceğe dönük kısımlarını ön plana almamız gerekiyor. Ben yine eğitimin devam eden sürecinde sizlere kendi bulduğum, kendi oluşturduğum ve daha çok geleceğe hitap eden, çok yani yüzyıllar önce bulunmuş değerleme modellerinden ziyade geleceğe hitap eden değerleme modellerini de kendi bulduklarımda bu listenin içerisinde anlatıyor olacağım. Onlardan da yararlanmanızı sağlayacağım. Ama önce kitabi olarak bildiğimiz 10-20 tane modeli bir hızlıca geçmek istiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım eğitim serisinin bu videosu sizler için yararlı olmuştur. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.